Yeah.
Günaydın, ikinci günden merhaba. Bugün birazcık yorgunum çünkü dünden böyle bir 30 bine yakın yürüdüğümüz için bir yorgunluk gelmedi değil ama tam gaz devam ediyoruz. Şu an hosteldeyiz. Size birazcık hosteli çekeyim. Şöyle otomatlar var her katta. Görüyorsunuz.
Yeah. Listen, listen, listen. Ra. Yeah.
Netleşmiyor ya. Bu kameranın böyle bir netleşme sorunu olmaya başladı. Hostelden çıkarken bir anda şarjımın bittiğini fark ettim. Ve koşa koşa şarj etmeye, yani şarj aletini alıp bir yerde oturunca da şarj ettim. O yüzden geri döndüm. Buradayım. İkinci gündeyiz. Paul'da böyle harika bir çikolatalı kruvasan kahvaltı yaptık. Şimdi birazcık böyle şehrin aslında yerel kısımlarındayız. Böyle üniversitelerin falan olduğu bir caddedeyiz. Yan yana 2-3 tane üniversite gördük bile yani. Güzel bir cadde. Hem mimari güzel hem böyle gençler takılıyor. Güzel kahveler, kahveler değil, kafeler vesaire var. Dolaşmaya devam ediyoruz.
Yeah. Check, check. I love ya. You ain't even gotta say it back, but I hope ya you ain't been on the ledge just for the act. And I see you messing around with other brothers, and I gotta say you ain't gonna catch me waiting around for that. See my baby, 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 she don't play. Yeah. Well, at least that's what I thought like yesterday. No, no. But you been on some other shit just as of late. Yeah. And I ain't no athlete, I don't.
Bugünkü to-do listlerimizden bir tanesi opera binası, işte National Museum gibi şeyleri görüp sonrasında Özgürlük Meydanı'na doğru inmek olacak. Zaten bu söylediğim şeylerin hepsi bir caddede. O yüzden biz de o caddeye doğru gidiyoruz. Görüşürüz.
No, no. So tell me, is you is or is you ain't my baby? Yeah. The way you
Neydi burası? Müzikal bir şey. MoMA Müzesi'ni gördük. Onun yanında şöyle çok güzel bir bina var. Müzikal tiyatrosu gibi bir şey. Yanlış anlamadıysam. Bu cadde bu arada böyle bir nevi alışveriş caddesi. Sağlı sollu dükkanları bulabilirsiniz. Güzel mimarisi var. Hoşumuza giden caddelerden bir tanesi oldu. Rustaveli Avenue diye geçiyor.
acting lately got me down. No, no. Ooh, goddamn, you got me going crazy.
Yeah. And I don't need that shit, no, not right now. Yeah. I tell them batten down the hatches, let me tighten up my grip. You say you be causing trouble, I say trouble is the shit. It's a cold world, baby, and the ice will make it slip. Really shouldn't be up on you, but I catch you when you dip. I say, baby, baby, let me catch you when you dip. I say, yeah, baby, baby, let me catch you when you dip.
Gürcü mutfağının böyle iki tane imza şeyleri var. Bir tanesi böyle Gürcü mantısı, bir tanesi de böyle pide peynirli yumurtalı. Şimdi ikisinden de söyledik. Onları bekliyoruz. Size de göstereyim menüyü.
Fiyatlar mı?
Wow. Hadi bakalım ağzına. Ham. Nasıl? Heaven mı? <laughs> I'm in heaven. Şimdi de ben deneyeceğim, bekleyin. Oo, bayağı sıcak. Ekmeği çok güzel ya.
These other brothers tryna catch you when you dip.
Gürcü mantımız da geldi.
I said, now who these other brothers tryna catch you when you dip? I said, now is you is or is you ain't my baby? Yeah. The way you acting lately got me down. No, no. Ooh, goddamn, you got me feeling crazy. Yeah. And I don't need that shit, no, not right now. No, no. I'm tryna level.
Bildiğim. Bildiğin mantı. Çok güzel hamurun tadı. Bayağı güzel. Şimdi beefli kısmını aldım. Bayağı iyi Kenan. Evet. Çok ilginç. Gürcü mantısını yedim artık, okeyim. <laughs> Geri dönebilirim. <laughs> Bütün to do listlerimi gerçekleştiririm. Şaka şaka daha Gürcü şarabı içmedik. Sırada o var. Bugün yine verimli bir gün oldu ama daha çok yeme içme açısından verimli bir gün oldu. Şimdi yavaş yavaş hostele doğru gidiyoruz. Akşam orada takılmayı planlıyoruz. Sizi yine update ederim. Yine çimini keko.
Anne mi?
Bir de buradaki bir köprünün böyle girişinde flea market gibi bir şey kuruluyor. Sanırım her gün var çünkü biz 2 gündür geçiyoruz ve 2 gündür de var. Çok ucuz şeyler yoktu.
Benim araştırdığım kadarıyla. Ama bakabilirsiniz. Şöyle.
Level up, level up, I'm tryna level up, level up, level up. So is you with me or what? Is you with me or what? My love, my love. I rap on this beat and I'm sounding so bitter. No other lady I'm tryna get with her. She said she love me, but I can't believe her, 'cause I just ain't used to that shit. Is you is or is you ain't my baby? Yeah. The way you acting.
Evet, biz hostel lobisine düştük. Gerçekten harika bir lobi bu arada. Bu hostelle ilgili ekstra ayrı bir video mu yaparım yoksa vlogun içinde mi bahsederim? Şu an kestiremiyorum ama kesinlikle bence Tiflis'e yolunuz düşerse burada kalmalısınız. Yani hostel yaşantısını sevmiyorsanız bize özel odaları vesaire de var. Yani otel gibi düşünebilirsiniz. Bugünün vlogunu burada kapatıyorum o zaman. Yarın görüşmek üzere. Büyük ihtimalle böyle belki birkaç bir şey çekerim sonradan ama yine de size hoşça kalın demek istedim. Yarın görüşürüz. Bay bay. Tiflis 3. günden merhaba. Bugün kamerayı açıp bir şeyler söylemedim galiba hiç. Sabah kalktık biz, biraz böyle dolaştık. Güzel bir kahvaltı yaptık. Zaten oraları size çektim. Şimdi de bir yağmur bastırdı ve azıcık serinledi hava. Serinler serinlemez biz gidip üstümüze <laughs> trench coat'umuzu, montlarımızı falan aldık. O kadar hasretiz yağmura ve soğuğa. Şimdi böyle keyifli oldu aslında yağmur yağınca ortam. Dolaşıyoruz. Sevdiğimiz yerlere dolaşacağız bugün. Çünkü böyle görmek istediğimiz çoğu yeri bitirdik aslında. Sizinle de gün içinde konuşuyor oluruz. Burada market olarak bu arada Spar var. Spar nerede vardı Kenan? Ljubljana'da falan var değil mi?
Avrupa'da var.
Çoğu Avrupa'da olan bir aslında süpermarket zinciri ama <laughs> öyle değil. <laughs> Yani buradaki böyle genelde bakkal tarzı küçük marketler, çok daha büyüğünü bulamadık henüz.
<clears throat> Ondan sonra ne diyecektim ya? Ha, biraz böyle şey. Ama her şeyi bulabiliyorsunuz. Hani su, işte atıştırmalık vesaire. Günlük ihtiyaçlarını bulabileceğiniz bir şey ve adım başı her yerde var yani market. Böyle aramak zorunda kalmıyorsunuz. Evet, şuraya geçelim, başka bir şey diyeceğim. Günaydın Tiflis'in son gününden herkese merhaba. Herhalde dünün vloguyla bugünü birleştirip yayınlarım diye düşünüyorum. O kadar fazla şey çekmedim çünkü. Bugün son günümüz, bir hüzün gelmedi değil yani, geldi. 3 gibi falan böyle havalimanına doğru yola çıkmış olacağız. Şimdi hostelin yanındaki Gravity Roasters'ta bir kahve içelim dedik. Sonra bakalım neler olacak. Görüşürüz.